Etiler'deyiz.
Hayırlı olsun diyelim.
Direksiyonda Emre Belözoğlu.
Atım kara. Yok ya. Vallahi de.
Tebrik ederiz.
Eyvallah, sağ olun, teşekkür ederim.
Güzel, harikaydın. Vallahi güzel maç.
Espri'de.
Gündüz vakti de mi başladı ya bunlar?
Gündüz de vardı abi.
Allah kolaylık versin o zaman size.
Karşılaşmadık, antrenmanlara gidiyorduk çünkü olunca.
Doğrudur. Görüşürüz, kusura bakmayın, bu şimdi acelem var.
Araba
Benim değil, arkadaşımın.
Düz git, çevirmeye girme. Aralardan kaç.
milyonluk oyuncaktan iniyor.
Uğur abi dursana. Sorsana sana sana.
Pahalı emaneti
Vallahi konuşmayayım.
Çok kısa efendim.
Gözünü seveyim, zaten söylediğim şeyler ya. Burada insanlar rahatsız etmeyin.
valeye emanet.
Sıfır kilometre yeni bir araba alırım. Mahallede kızlara ben havamı atarım. Sağ çek sol çek bir caka atarım. Gözlüğümü takar birden gaza basarım.
Dirty bit.